Merhaba, 3D baskılarda baskının farklı bölgelerinde destek oluşturmak ya da otomatik oluşan desteklerin belirli kısımlarını çıkarmak için destek engelleyici veya destek uygulayıcı özelliklerini kullanabiliriz. Printable sitesinde bulunan ve ekranda şu an QR kodu çıkan Low Poly Cat modeli üzerinden destek engelleyici ve destek uygulayıcı özelliklerini öğrenelim. İşlem kısmında bulunan destek ayarlarımızı aktif edelim. Videonun konusu olan özellikleri daha iyi anlamak için destek açımızı 50 dereceye çıkartalım. Plakamızı dilimleyelim. Modelimizde otomatik olarak destek oluşturduğumuzda gözüktüğü üzere gereksiz gözüken yerlere destekler atmış. Bu gereksiz desteklerin oluşmasını destek engelleyici özelliğiyle engelleyelim. Hazırlık kısmına gelip modelimize bir kez tıklayıp daha sonra sağ tık yapıp destek engelleyici ekle kısmından istediğimiz bir şekli seçebiliriz. Ben genelde küp kullanıyorum. Tablamıza gelen kırmızı renkli küpü modelimizde destek olmasını istemediğimiz yerlere taşıyalım. Ön izleme kısmına geldiğimizde modelimizde göz kısımlarında bulunan destekler bence gereksiz atılmış. Biraz önce eklemiş olduğum şu kırmızı küp ile göz bölgesinde oluşan desteklerin oluşmasını engellemek istiyorum. Küpümü Move aracıyla göz kısmına doğru taşıyorum. Plakamızı dilimleyelim. Şu an kontrol ettiğimizde biraz önce göz bölgesinde oluşan destekler artık oluşmamış oldu. Buradaki önemli nokta destek engelleyici olarak kullandığımız şekil kesinlikle modele temas etmeli. Temas etmediği alan olursa işlevini tam olarak yerine getirmeyecektir. Yani bu oluşturmuş olduğumuz küpü desteğimizin yükseldiği yere değil, desteğin nesneyle tutunduğu yere koymak zorundayız. Bu şekilde destek engelleyicisini sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi ön izleme kısmına gelip tekrar modelimizi bir analiz edelim. Göğüs kısmında bulunan destekler de gereksiz olmuş. Hazırlık kısmına gelelim. Sol kısımdan baktığınızda nesneler kısmında iki adet obje görüyorsunuz. Bir tanesi benim kedinin bulunduğu STL dosyası, bir tanesi de daha sonradan destek engelleyici olarak eklemiş olduğum küp. İkisini de ayrı ayrı tıklayıp ayarlarını değiştirebiliyoruz. Bir tane daha destek engelleyicisi eklemek için şurada bulunan STL'e tıklayıp sağ tıklayıp ekleyebiliriz. Ya da şuradaki bulunan küpü tıklayıp Ctrl C, Ctrl V yolu ile kopyala yapıştır yapabiliriz. Hemen yapalım. Ctrl C, Ctrl V yaptım. Bir tane daha küpüm oluştu. Şu an bu küpüm bu küple aynı koordinatta olduğu için tabloda bir değişiklik olmadı. Yeni oluşan küpü tutup yerini değiştirebiliyorum. Bu küpü de biraz küçültüp kedinin göğüs kısmına taşıyalım.
Küpümüzü kedimizin göğüs kısmına taşıdık. Plakamızı tekrar dilimleyelim. Modelimizi incelediğimizde şu bölgede destek engelleyici olmadan oluşan destekleri destek engelleyicisi ile engellemiş olduk. Şimdi diğer bir özellik olan destek uygulayıcı özelliğine bakalım. Destek türü olarak manuel kullandığımızda ya da otomatik olan desteklerde desteğin yetersiz kaldığını düşündüğümüz yerlerde kendimiz manuel destekler kullanabiliriz. Bunun için modelimize bir kez tıklayıp sağ tık yapıp destek uygulayıcısı ekle kısmından istediğimiz bir şekli seçelim. Ben genelde küp şeklini kullanıyorum. Tablamıza gelen mavi renkli küpü modelimizde destek olmasını istediğimiz yere taşıyalım. Modelimizi incelediğimizde çene kısmının açısının çok dik olduğunu, bu sebeple desteğe ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. Mavi renkli küpü bu çene kısmına taşıyalım. Şu an mavi küpümüzü tam kedinin çene kısmına ekledik. Plakamızı dilimleyelim. Gördüğünüz gibi dik açıyla gelen çene kısmına kendimiz manuel olarak eklemiş olduğumuz küple destek uygulayıcısı eklemiş olduk. Şimdi bu öğrendiğimiz iki özelliği modelimizi tekrar analiz ederek farklı yerlerinde farklı şekilde kullanalım. Destek türümü otomatik ağaç olarak ayarlıyorum. Şimdi şu göğüs kısmındaki destekleri ilk başta bir kaldıralım. Daha sonra şu göğüs kısmında bulunan destekleri kaldıralım. Nesnemize sağ tıklayıp iki tane destek engelleyicisi ekleyeceğim. Bir tanesi burada, bir tanesini de hemen Ctrl C, Ctrl V ile kopyaladım, getirdim. S tuşuna basarak küçülttüm. M tuşuna basarak koordinatıyla oynadım. Şu an göz kısmına eklemiş oldum destek engelleyicisine. Daha sonra tabloda bulunan diğer küpümü örnek veriyorum. Şu an benim bir tane daha destek engelleyicisine ihtiyacım yok diyelim. Bu küpe sağ tıklayıp buradan türünü değiştir deyip destek engelleyicisi yerine destek uygulayıcısı olarak da değiştirebilirim. Hemen rengi değişti zaten. Mavi oldu. Destek uygulayıcısı haline dönüşmüş oldu. Bunu da yine birazcık küçültelim. Örnek tam olarak otursun diye rastgele bir yere koyuyorum. Plakamı dilimliyorum. Şu bölgede destek uygulayıcısı eklediğim için destek oluştu. Göz bölgesinde ise destek engelleyicisi kullandığım için de göz bölgesinde bulunan destekleri kaldırmış oldum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.